Clash Royale'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Clash Royale'den bölüm bir ile arkadaşlar bu oyunumuzda başlıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yedinci arenadayım. Ee, neler mi geldi arkadaşlar sana bir yedinci arenada, daha doğrusu neler mi gelmedi arkadaşlar. Hey arkadaşlar, beşinci arenadaki her şey bana geldi. Lakin arkadaşlar altıncı arenadaki e, Kıvılcım, Madenci ve Tomruk gelmedi arkadaşlar bana. yedinci arenada olduğum üzere arkadaşlar ve de yedinci arenadayım ve altıncı arenadaki Kıvılcım ve Madenci ve Tomruk gelmedi. Buradan arkadaşlar sadece Kraliyet Devi ve arkadaşlar Mega Dal Kovuk geldi. İnşallah arkadaşlar istediğim askerler de yakında gelecek. İlk olarak arkadaşlar ee, şuradan bakalım. Sanırım arkadaşlar gelen kutusu bir arkadaşımız e-posta atmış. Arkadaşlar Anatolian Vofat ve WhatsApp grubu kurduk. Telefonu sohbeti yanımız. Yazın ve alayım. Arkadaşlar ben ee, numara vermem. Çünkü arkadaşlar klandakileri pek tanımıyorum etmiyorum. Clash of Clans arkadaşlar vermemi seviyor. Sistem oldu pek aktif olmaktayım. Yani pek aktif derken çok iyi aktif olmaktayım. Burada arkadaşlar herhalde pek oynamıyorum. Gerek yok zaten numara vermem arkadaşlar. Klan atarlarsa atsınlar arkadaşlar. Klan yok bana. Ee, ilk olarak arkadaşlar ücretsiz sandığımız açalım bakalım arkadaşlar neler var. altmış altı tane altın verdi. Ee, bir adet de kraliyet devi ve çarpma arkadaşlar. Tekrardan bakalım arkadaşlar. Altın yine veriyor. Ve domuz binicisi geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ben domuz binicisi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Ve kraliyet devi geldi. Kullanmadığım bir şey geldi. Şimdi <clears throat> altın arkadaşlar açalım. yüz otuz dört ateş ruhları ve barbarlar geldi arkadaşlar. Arkasından hemen iksir toplayıcısı geldi. Çok iyi oldu. Ve oklar geldi arkadaşlar. Hemen buradan da inşaata verelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada asker istekleri var. Hemen bir tane bu arkadaşımız, öfke adlı arkadaşımıza bir adet dev verelim. Ee, internette sanırım bir sıkıntı var. Ee, bakalım birazdan gelecek mi bu internet? Neden gitti ki bu? Evet geldi arkadaşlar. Bir adet devimizi verdik. Ve arkadaşlar bir adet de Pekka'mızı oyun gemisi adlı arkadaşımıza verdik. Kader adlı arkadaşımız arkadaşlar bir, iki, üç, dört ve altı tane arkadaşlar goblini verdik gitti. <clears throat> Ben kan üyeyim arkadaşlar. Bu arkadaşımızın isteğini kabul edemiyorum. Kaç levelmiş bakalım. Yeni level alınabilirler klana. Ee, arkadaşlar asker listesinde ne mi bulunalım arkadaşlar? Şu büyücüyü verelim. Şimdi <clears throat> Benim ordum böyle arkadaşlar. Aynayı kullanıyorum. Barbaro ve Goblin fıçısı, buz büyücüsü, slasher, cadı dev ve yavru ejderha. Gelsiniz arkadaşlar, gelin sizlerle bir savaşa çıkalım. Rohan adlı arkadaşımızdan bize bir büyücü geldi. Gayet de iyi oldu bu. Şimdi bol şans dileyelim arkadaşlar arkadaşımıza. O yüzden arkadaşlar şu devi verelim. Arkasından da arkadaşlar, arkasından ama önden verdim goblin fıçılarını öldürsün diye. <clears throat> Hem arkadaşlar bizim yakışıklı hemen aşağı indirelim. Hop indi. <coughs> Hemen arkadaşlar arkasından da bir silah şöyle verelim. Evet. Dev önde olsa daha güzel olabilirdi. Goblin fıçısı vermeyeceğim. Ejderi vereyim diyeceğim arkadaşlar. Ve verdim. Evet. Goblin fıçısını arkadaşlar biraz bekleteceğim. Aa, fazla hasar verdik. Yavru ejderhayı hemen arkadaşlar verelim silahşöre. Hemen barbarı gelen dev verelim arkadaşlar. Dev vermeyelim. Silahşörü öldürsün. Kuleyi daha fazla hasar yapmasın. Hemen arkasından büyüz büyücüyü verdik. Yine arkadaşlar Volkayır'ı verdi. Bizim buz büyücü hemen onu aşağı indirecek. Slasher'ı vereyim arkadaşlar hemen şuradan. Mesela bu kuleyi alacak gibi zaten belli o. Hemen barbarı şunu. Ah, hemen indirdi ya. Şuraya verelim arkadaşlar barbarları da. Hemen şurada bir goblin fıçısını yollayalım. Alacağız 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 o kuleyi. Onu ben affettirmem abi, hadi. Vur abi. Vur abi. Çok güzel. Tabii ki de silindirirsin öyle koçum. İlk atakta hemen indirdik seni. Bu ne böyle? Çok pes ediyorsun sen. Cadı. Arkasından hemen buz büyücüsü. Barbarlar barbarlar, hadi abi hadi hadi, hızlı çık hızlı çık hızlı çık. Hemen şu kalabalığın ortasına vereceğim arkadaşlar. Barbarlar hemen indirecek onları. Evet. Çok güzel. Askerler hayatta, hayatta zaten arkadaşlar. Yavru ejderi de şuradan vereceğim arkadaşlar. Hemen goblin fıçısını arkadaşlar hemen verelim arkadaşlar. Evet çok güzel. Goblin fıçısı, orada iş yap, orada iş yap, yap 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 yap. yap. Ah, devler biraz daha gitse çok iyi olurdu.
Barbarları hemen içeri verelim arkadaşlar. Arkasından hemen silahşörü kullanacağım. Çok güzel. Hemen ejderhayı da vereceğim. Evet. Goblin fıçısını arkadaşlar cadı vereceğim. Evet. Buz büyücüsü de hemen verelim şuradan. Tamam. Hemen arkadaşlar şuradan da verelim. Hadi. Hadi hadi hadi, yıkma yıkma yıkma. Yıktırma. Çok güzel. Az kaldı ama ya. Hadi alalım lütfen, alalım lütfen lütfen. Hadi buz büyücüsü, hadi buz büyücüsü, az hızlı ol. Aha ha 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 ha. Aldı aldı abi, aldı aldı aldı. Oo, alamadı. Alamadı. Ha ha, bir tane daha vursa goblin alamadı. Bakın arkadaşlar, üç tane goblin aşağıda kaldı ve alamadı. Çok iyi oldu bu. Alamadı. <laughs> Evet arkadaşlar. Clash Royale video dediğim gibi arkadaşlar böyle gelecek. Klasik mücadelelerden başlayacağız arkadaşlar. Büyük mücadelelere doğru gideceğiz. Yakın arkadaşlar klanla kuracağım. Akıncılar arasından arkadaşlar bir büyücü aldım. Dilerseniz arkadaşlar şuna yükseltme vereceğim diyeceğim arkadaşlar, ben şeyi bekliyorum. Ee, şu askeri arkadaşlar göstereyim size. Ben bunu bekliyorum abi. Ben buna aşığım abi ya. Şu var ya şu. Bu gelsin, iki atacağım bunu. Atabilirsem atacağım kesin. on numara bir şey arkadaşlar bu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.